Bu diyetin üç metodu vardır. üç metotta da ana amaç vücudu açlığa sokarak ötefaji dediğimiz hücre yenilenmesini sağlamaktır. Birincisi sekiz on altı saat açlık, diğeri beş iki, bir diğeri ise ye dur ye dediğimiz yirmi dört saat açlıktır. Bizler için en kabul gören, en yapımı kolay olan sekiz on altı saat açlık. Burada aslında açlığınızı on altı saate sınırlandırıyorsunuz ve sekiz saat içerisinde de öğünüzü planlıyorsunuz. Fakat öğünü planlarken sizin ihtiyacınız doğrultusunda size özel bir beslenme programı olması lazım. E, karbonhidrat protein dengesini tamamen sağlamamız gerekiyor ve nasıl planlayacağız dersek de on ikide bir geç kahvaltı veya öğlen yemeğiyle başlayıp akşam sekizde de günü yemek olarak bitirebilirsiniz. Açlık süresince her türlü sıvı serbest ama, e, süt ve şeker eklenmediği şekilde. Nedir bunlar? Su olabilir, maden suyu, bitki çayı, kahve, siyah çay gibi içecekler açlık süresince serbest. Açlıkta leptin dediğimiz bir hormon salgılanmakta. Leptin tokluk hormonudur ve biz yemek yedikten dört saat sonra salgılanmakta. Dolayısıyla bu diyetle beraber tokluğa karşı adaptasyonumuz gelişmekte, insülinimiz dengede olmakta ve düzenli yaptığımızda da kilo kontrolünü sağlamaktayız. Diğer metot ise beş iki dediğimiz haftanın beş günü normal bir beslenme, iki günü ise beş yüz ila altı yüz kalorilik bir beslenme programı oluşturulmakta. Fakat beş yüz ve altı yüz kalorilik düşük bir kalori olduğu için doğru bir besin piramidini oluşturmamız gerekiyor. yirmi dört saat açlık dediğimiz son pe-, e, periyotta ise bir gününüzü tamamen açlığa bırakıyorsunuz ve sadece su, bitki çayı, kahve, siyah çay gibi çaylar ya da sıvılar tüketebiliyorsunuz. Bu, bu diyet kabul görmüş, uygulamaktan bizler açısından olumlu etkiler gördüğümüz diyet. Fakat mutlaka başlarken, e, hipogliseminizin, böbrek yetmezliğinizin, e, kalp yetmezliğinizin veya düzenli bir ilaç kullanıyorsanız, saat kontrolüne gidiyorsa bunların olmamasına dikkat edip tamamen size uygun bir beslenme programı oluşturulması lazım ve sürdürülebilir olduğu şekilde de devam edebilirsiniz.